Değerli ziyaretçiler selamlar. Ben fuarista eğitmeni Mehmet Dükkancı.
Ben de Deal Room ekibinden Berfin Tanya Yaraşır.
Bugün size Solis Fuarcılığın kurmuş olduğu eşleştirme programını Deal Room platformu üstünden nasıl kullanacağımızı örnekleriyle size anlatacağız. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Öncelikle yapmanız gereken ilk şey Solar and Storage fuarından veya Next Gen fuarından online davetiyeni almanızdır. Bu online davetiyeyi nasıl alıyorsunuz? Online ticket veya online bilet bölümüne tıkladığınızda karşınıza gördüğünüz bir ekran gelecektir. Bu ekranda adınızı, soyadınızı, şirketinizi, sıfatınızı, şirketteki görevinizi, telefon numaranızı ve e-mail adresinizi ülkenizle birlikte bildirerek save derseniz veya kaydet derseniz size mailinize bir mail düşecek. Size düşen e-mail sağ tarafta göreceğiniz bir e-mail'e benzer bir e-mail olacak. Bu e-mailin içinde fuarın banner'ını, Q R kodunuzu, isminizi göreceksiniz. Ve aşağıda da fuara nasıl gireceğinize dair bilgiler bulacaksınız. Kayıt olduktan yarım saat sonra bana ikinci bir e-mail daha düştü. Bu e-mailin içinde ne var Berfin Hanım? Ben size sorayım.
E, bu e-mailimizin içinde sisteme giriş yapabilmeniz için gerekli be- e, bilgileri ve e, yönlendirmeleri bulabilirsiniz. E, login ya da register butonunu göreceksiniz bu e-mailin içerisinde. Bu butona tıklarsanız sistem size etkinlik sayfasına götürecek. Let's go nokta dealroomevents nokta com sayfasına geldiğinizde eğer daha önceden e, Deal Room hesabı oluşturmadıysanız sağ üst köşede gördüğünüz Register butonuna tıklamanız gerekiyor.
Tıkladım. Şimdi ne yapıyorum?
Burada isim, soyisim, e, size gönderilmiş olan e-mail'i aldığınız e-mail adresiniz ve kendi belirlediğiniz bir şifreyle hesabınızı oluşturabilirsiniz.
Peki.
Ya da daha önceden hesabınız varsa login sayfasına giderseniz e, hesap bilgilerinize giriş yapabilirsiniz ve etkinlik sayfasına erişebilirsiniz.
E, burada ben bir şey sorayım. E, şifreyi oluştururken şifreyi teyit etmek için bana bir e-mail düşecek mi yoksa şifreyi doldurduktan sonra hemen sisteme girebilecek miyim?
Direkt sisteme giriş yapabilirsiniz.
Peki, daha önce oluşturduğum bir e-mail olduğu için ben sisteme girdim. Peki, sisteme girdikten sonra ne görüyoruz? Nasıl bir ortama girdim Berfin Hanım?
İlk giriş yaptığınızda daha önceden Deal Room kullandıysanız, başka etkinliklerde kayıtlıysanız bu etkinliklerinizin hepsinin olduğu bir sayfa göreceksiniz. Event sayfası. Sadece Solar Storage ve Next Gen E-Mobility etkinliğine katılıyorsanız da sadece bu etkinliği göreceksiniz. Join butonuna ya da etkinliğin görselinin herhangi bir yerine tıkladığınızda direkt olarak etkinlik sayfasına giriş yapabilirsiniz.
Profilimi nasıl güncelliyorum? Yani ben ne, ne, ne biliyor sistem benim hakkımda?
Etkinlik sayfasına ilk girdiğinizde eğer bu ilk girişinizse direkt bir My Event Profile pop-up'ı çıkacak. Daha önceden girmediyseniz bu pop-up ilk olarak karşınıza çıkacak. Daha önceden giriş yaptıysanız da ekranınızın sol tarafında My Event Profile butonuna tıklarsanız profil kartınızı açabilirsiniz. Burada e, telefon numarası, şirket bilgisi, ünvan bilgisi, web sitesi, sosyal medya linkleri gibi bilgilerinizi doldurabilirsiniz.
Peki ben ekranda dolduruyorum. Doldurdum. Next dedim. Buralarda offering bölümüne ne yazıyorum? Seeking bölümüne ne yazıyorum?
Offering bölümünde kendiniz sizinle toplantı yapmak isteyeceğiniz insanlara neler sunabilirsiniz? E, bunu açıklayabilirsiniz. Yani mesela danışmanlık hizmeti sunuyorum gibi bir cümle kullanabilirsiniz. Seeking alanında da karşı taraftan neler bekliyorsunuz, neler arıyorsunuz, kimlerle toplantı yapmak istiyorsunuz, bunları yazabilirsiniz.
Ürün bilgisi almak istiyorum gibi bilgiyi yazdım. Aşağıda sosyal medya diye bir şey var. Buralar ne işe yarıyor?
Buradaki sosyal medya linklerini e, Instagram, LinkedIn, Facebook ve Twitter e, linklerinizi ekleyebilirsiniz. Bunlar kişisel linkleriniz de olabilir. E, bir firmayla çalışıyorsanız bu firmanın linklerini de kullanabilirsiniz.
Ne işe yarıyor daha çok?
Bunlar direkt olarak e, katılımcıların, ziyaretçilerin sizin sosyal medya linklerinize erişmesini ve e, takipleşmenize yardımcı olur.
Next'e tıkladıktan sonra karşıma ne çıkıyor?
Ziyaretçi tipinizi seçmiş olan bir sayfa çıkıyor burada. Herhangi bir şekilde değişiklik yapamıyorsunuz bu sayfada. Ardından son olarak ziyaretçi ya da katılımcı tipinize göre e, organizasyon ekibinin size sorduğu soruları cevaplamanız gerekiyor.
Şimdi ben burada Fest Eval e, profiliyle, örnek profiliyle girdiğimde e, iki tane e, alan seçmişim. İlgilendiğim ürün grubu seçmişim. Bu ne anlama geliyor? Ben batarya üretim teknolojileri hakkında ilgileniyorum. Bir de drone teknolojileri hakkında ilgilenen bir ziyaretçiyim. Bu anlamda bunları seçmem gerekiyor, değil mi?
Evet.
Mesela e,
Birden fazla seçeneği seçebilirsiniz. E, maksimum sekiz cevap seçebiliyorsunuz bu alanda.
evet. Hı hı. Mesela
İlgilenmiş olduğunuz tüm ürün gruplarını seçebilirsiniz.
bir alanda daha dört tane toplam alanda ben farklı ürün gruplarını seçtim. Bir de ikinci bir soru daha var. Gündemimizde G E S yatırımı var mı? Burada da herhalde ne kadar büyüklükte bir projeyle ilgili olduğumuzu belirten bilgileri bize soruyorlar.
Mesela beş megawatt diyeyim, beş megawattlık bir projeyle ilgiliyim. Complete dediğim zaman profilimi tamamladım herhalde. Benim nasıl bir ziyaretçi olduğumu bildirmiş oldum. Değil mi?
Eğer e, networking sekmesine gidip kendi adınızı aratırsanız eğer profilinizin ne şekilde göründüğünü de görüntüleyebilirsiniz.
Peki. Evet, profilim şu şekilde görüntüleniyor. Yani başkaları benim nasıl göründüğümü, beni nasıl gördüğünü buradan görebilirim. Fotoğrafı nereden ekleyebiliyorum? Onu sormayı unuttum demin size.
Ee, ekranın hemen sol tarafında isminizin yazdığı yukarıda bir avatar kısmı var. Oraya tıklarsanız Add Profile Photo kısmından profil fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Ayrıca isminiz ve soy isminiz belki kayıt olurken yanlış yazılmış olabilir. Bunları bu alandan düzeltebilirsiniz ve e, time zone'unuzu da etkinliğe katılacağınız yer olarak İstanbul olarak seçebilirsiniz.
Okey. Ya gerekli değişiklikleri yaptıktan sonra save dememiz gerekiyor herhalde.
Evet. Bu arada e, tekrar profil fotoğrafınıza tıklarsanız Mehmet Bey, e, yukarıda Notification, Security ve Emails kısımları var. Buradan E-mails'e giderseniz e, yedek bir mail adresinizi ekleyebilirsiniz.
Evet.
Bu mail adresini ekledikten sonra sistem e, mail adresinize bir onay kodu gönderecek. Yine onay kodunu da bu sayfadan ekleyebilirsiniz. Ayrıca Notification sekmesine de giderseniz buradan da sistemden almak istediğiniz mailleri e, checkboxlarını işaretleyip almak istemediklerinizi e, checklerini kaldırabilirsiniz. Yine şifrenizi değiştirmek isterseniz, herhangi bir probleminiz olursa security sekmesine gidip e, eski şifrenizi ve yeni şifrenizi girerek update edebilirsiniz.
Süper. Peki fotoğrafımızı güncelledik. Profilimize e, isim düzeltmesi varsa yaptık. Tamam, profilimiz herhalde tamamlandı. Şimdi nerede ne yapıyorum? Bir sonraki aşamada neye bakmam gerekiyor bir ziyaretçi olarak? Hani ben ziyaretçi olarak ne isterim? Fuara geldiğimde ilgilendiğim firmalardan randevu almak isterim. Bana bir on beş dakikalarını, yirmi dakikalarını ayırmalarını isterim. Bunu nasıl sağlayabilirim?
Bunun için öncelikli olarak gitmeniz gereken sekme Expo sekmesi. Burada e, etkinliğe katılacak tüm katılımcı firmaların listesini görebilirsiniz. E, ilgilendiğiniz herhangi bir firma olursa firmanın üzerine tıklayıp e, firmanın detay kısmını açabilirsiniz. Eğer yüklemişlerse kataloglarını görebilirsiniz. E, örneğin Fuarista'ya gidersek Fuarista'nın bir videosu karşılıyor burada bizi. Altta açıklama kısmında Fuarista'nın e, şirket açıklamasını, ayrıca e, web sitesini ve sosyal medya linklerini de görebilirsiniz.
Sayfanın en altına gittiğinizde de Fuarista ekibinin yetkililerinin profillerini görüntüleyebilirsiniz. Sizin için uygun olduğunu düşündüğünüz bir yetkili profilini açarak e, buradan toplantı daveti gönderebilirsiniz bu kişiye ya da e, kimin sizinle toplantı yapması daha uygun karar veremediyseniz yine standın içerisindeki Book and Meet butonuna da tıklayarak standa davet bırakabilirsiniz.
Peki peki bir dakika, e, ben hemen sorayım. Şimdi bu standın içine geldik. Burada bir katalog da gördük standın içinde. Süper, çok güzel olmuş.
Evet.
E, buradan e, Mehmet Dükkancı kişisini buldum. Kartının altında offering bölümünü ha tamam doldurmuş. Peki seeking bölümünü de doldurmuş. Yani ne sunduğunu, bu ziyaretçi, bu katılımcı ne sunuyor ve aynı zamanda ne aradığını burada belirtmiş. E, ürün gruplarını belirtmiş.
Hı hı.
Chat diye bir buton var. Chat'ten ne yapabiliriz? Öncelikle basit olanı sorayım.
E, buradan da bu katılımcıya e, herhangi bir mesaj yazabilirsiniz. Dilerseniz ürünleriyle ilgili chat yoluyla da bilgi alabilirsiniz ya da e, tanışmak istiyorum sizinle. Hani standınızda toplantı yapmak istiyorum. Size bir toplantı daveti göndermek istiyorum şeklinde de bir mesaj yazabilirsiniz.
Peki bu kişiden şimdi randevuyu nasıl alabilirim? Tekrar buraya gelip herhalde kişiyi bulup buradan Book and Meet bölümünden bu kişiden randevuyu nasıl alabilirim?
Book and Meet butonuna tıkladığınızda bir sayfa açılacak karşınıza. Buradan dilerseniz bir mesaj yazabilirsiniz bu kişiye. E, toplantı yapmak istediğiniz saat aralığını belirtebilirsiniz özellikle. Ve mesajınızla birlikte davetinizi gönderebilirsiniz. Toplantı davetini alan kişi toplantı saatini belirliyor. E, bu sebeple uygun olan saatleri belirtmeniz de e, sizin için daha sağlıklı bir toplantı e, takvimi oluşturmanız için yararlı olabilir. Send butonuna tıkladığınızda da karşı tarafa toplantı davetinizi göndermiş oluyorsunuz. Evet. Bu şekilde göndermiş olduğunuz davetiyeyi görüntüleyebilirsiniz.
Devam.
Eğer ki yanlışlıkla gönderdiniz ya da bu toplantı davetini göndermekten vazgeçtiniz, Revoke butonuna tıklayıp daveti geri alabilirsiniz.
Ee, şimdi burada şirket üstünden arama yaparak bulduk. Aa, bu ara sağ tarafta hemen görebildiğim kadarıyla birkaç tane kişiyle mesajlaşma daha olmuş. E, networking alanında ne görebiliyorum? Kimleri görebiliyorum?
Sizin ziyaretçi tipinize göre uygun olan karşı taraf katılımcı profillerini görebilirsiniz. Ayrıca bu doldurmuş olduğunuz offer ve seek bölümleri vardı katılımcı kartınızda. Onlarla uygun olan algoritmaya göre sistemin size eşleştirdiği kişileri öncelikli olarak görüyorsunuz.
Burada önemli olan nokta e, profillerin doldurulmuş olması. Aslında doldurulmuş olan tam profilleri daha üst sıralarda görebilirsiniz. Aşağıya doğru ilgili olduğunuz kişiden en az ilgili olduğunuz kişiye doğru bütün etkinlik e, katılımcı ve ziyaretçilerini görüntüleyebilirsiniz.
Bakın, bazı kişilerde sadece chat görünüyor, bazı kişilerde book and meet görünüyor. Aradaki fark nedir?
Evet. Yani tüm katılımcı ve ziyaretçi tipleri birbirleriyle toplantı yapamıyor sistemsel olarak. Ee, şöyle ki sistemde e, standa olan katılımcı firmalarla ziyaretçiler ya da iki katılımcı firma birbiriyle toplantı e, daveti alıp gönderiminde bulunabiliyor. E, o yüzden iki ziyaretçi birbiriyle toplantı yapamayacağı için ziyaretçilerin altında gördüğünüz gibi sadece chat butonu var. O kişilere de chat butonlarını tıklayıp bir chat mesajı göndererek etkinlik günü alanda sizinle görüşmek isterim, e, tanışmak isterim gibi mesajlar gönderebilirsiniz dilerseniz.
Hı hı. Peki, yani ben bir ziyaretçiysem başka ziyaretçilerle merhaba diyebilirim ama sonuçta sadece katılımcı şirketlerin personelinden görüşme randevusu isteyebilirim. Ama burada yüzlerce belki katılımcı personeli olacak.
Evet.
Benim ilgilendiğim alandakileri nasıl süzebilirim?
Hemen yukarıda mavi iki buton göreceksiniz. Magic List ve Filters olarak. Filters'a tıklarsanız eğer sistemin katılımcı tipinize, ziyaretçi tipinize ve e, katılımcı kartında doldurmuş olduğunuz soruların cevaplarına göre filtreleme yapabileceğinizi göreceksiniz. Buradan istediğiniz cevapları seçerek mesela ürün grubu olarak siz danışmanlık hizmetleriyle ilgileniyorsanız bunu seçtiğinizde soruların cevabında danışmanlık hizmeti verdiğini söyleyen kişileri listenin en üstünde görüntüleyebilirsiniz.
Hem katılımcıları listeleyebiliyorum, toplantı talebinde bulunabileceğim, hem de ziyaretçileri görebiliyorum bu konuyla ilgili olanları.
Ziyaretçileri. Filters kısmından Filters'a giderseniz Participant Type kısmını işaretlediğinizde buradan katılımcı tipini de seçebilirsiniz. Sadece katılımcı firmalarla görüşmek istiyorsanız katılımcıları süzebilirsiniz. E, göndermiş olduğunuz toplantı davetleriniz ya da size gelen toplantı davetlerini görüntülemek isterseniz ekranın sol tarafında Invitations sekmesini göreceksiniz. Invitations'a tıkladığınızda Received alanında almış olduğunuz toplantı davetlerini, Sent alanında da göndermiş olduğunuz davetleri görüntüleyebilirsiniz. Sent alanında yine e, göndermiş olduğunuz ama geri çekmek istediğiniz davetler olursa Revoke butonlarını kullanarak bu davetleri geri çekebilirsiniz. Received sekmesinde de size gelen davetleri görüntüleyebilir ve kabul edebilirsiniz.
Peki ben Mehmet Dükkancı olarak sisteme tekrar girdim. Bu sefer katılımcı profiliyle girdim. Hani demin festival kişisinin randevusunu istediği kişi olarak sisteme girdim. Burada ne yapıyorum Berfin Hanım?
Ee, burada invitation sekmesine giderseniz zaten kırmızı butonda göreceksiniz bir uyarı işareti olarak. Burada almış olduğunuz toplantı davetlerini görüntüleyebilirsiniz. Received sekmesinde festivalden gelen daveti dilerseniz reddedebilirsiniz kırmızı decline butonuyla ya da dilerseniz respond butonuna tıklayıp bir saat ve tarih seçebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yukarıda e, tarih kısmını e, otuz bir Ağustos ya da bir Eylül, iki Eylül olarak seçebilirsiniz. Seçtiğiniz herhangi bir tarihte iki tarafın da ajandası için uygun olan ve e, standdaki toplantı masasının uygunluğuna göre saatleri görüntüleyeceksiniz. Bu görüntülenen saatler kısmından e, herhangi bir saat dilimini seçip toplantı davetini kabul edebilirsiniz.
Peki on iki otuzu seçtim mesela ben. Şu anda katılımcının tarafına bakıyorum.
Hı hı.
Seçtim katılımcı tarafından e, on iki otuz olur mu dedim. Katılımcı olarak Accept and Meet tarafına geçmiş oldum. Yani e, ne oldu? Mehmet festival kişisinden gelen e, randevu talebini onaylamış oldum. Bir de Berfin Hanım sizden buradan gelen bir ikinci talep vardı.
Evet.
Onu da respond deyip dediğiniz gibi saat e, iki Eylül sabah saat e, dokuz yirmide kabul ettik.
E, gönderdiğiniz davetler kabul edilirse e, ya da size gelen davetleri siz kabul ettiğinizde ajanda sekmesine giderseniz ajanda sekmesinde toplantılarınızın gününü, saatini ve konumunu görüntüleyebileceksiniz.
Peki burada bir de e, Invitations bölümünde Team'de bir işaret gördüm. Bu nedir tam olarak?
Bu katılımcı firmaların e, katılımcı üyelerine özel bir sekme. Yani bir firmaya eklendiğiniz zaman e, firmanıza gelen tüm davetleri görüntüleyebiliyorsunuz. Ekip arkadaşlarınıza ve standınıza bırakılmış tüm davetleri bu team sekmesinin altında görüntüleyebilirsiniz. E, başka bir ekip arkadaşınıza bırakılmış bir davet e, profili incelediğinizde sizin bu toplantıyı yapmanızın daha uygun olduğunu düşünürseniz toplantıyı siz kabul edebilirsiniz. Ya da standa bırakılmış bir davet için yine profili incelediğinizde e, şirket sorumluları arasından sizin bu toplantı yapmanız daha uygun olduğunu düşünürseniz yine bu daveti siz kabul edebilirsiniz.
Okay. Ya, kabul etmek için yine buradan respond e, tuşuna tıkladığım zaman Mehmet Dükkancı kişisi olarak Fuarista standına bırakılan e, Daveti kabul etmiş olacağım, değil mi? Ama ben kabul etmezsem başka bir arkadaşım ekipten bunu kabul ederse kabul eden kişinin takvimine eklenmiş olacak.
Doğrudur. Doğrudur.
Peki.
Bu arada ajanda sekmesine tekrar giderseniz e, az önceki toplantı davetini kabul ederken on iki otuzu seçip mesela on iki otuz uygun mudur gibi bir mesaj göndermiştiniz. E, bu toplantı davetini kabul ettiniz fakat karşı taraf için on iki otuz uygun bir saat değil. E, ya da sizin on iki otuzda e, o gün etkinlik alanında bulunamayacağınız bilgisini aldınız. O zaman da dilerseniz toplantınızı reschedule edebiliyorsunuz, yeniden planlayabiliyorsunuz. Reschedule butonuna tıklayıp karşı tarafa reschedule talebinde bulunabilirsiniz. Toplantının saatini ve gününü değiştirmek için bir talepte bulunabilirsiniz. Yine size uygun gün ve saat aralığını belirtirseniz karşı taraf bu gün ve saat aralığında davetinizi kabul edebilir. Davetiniz kabul edildiği takdirde e, saati ve yeri ve tarihi güncellenmiş olabilir toplantınızın. E, fakat e, bu talebinizin reddedilmesi demek değildir ki toplantınız tamamen reddedilecek. Sadece saat değişikliği ya da gün değişikliği talebinizi reddetmiş olacak karşı taraf. Yine toplantınızı ajanda kısmında e, ilk ayarlamış olduğunuz saat ve tarihte görüntüleyebilirsiniz.
Kontak kısmında ne var Berfin Hanım?
E, kontak kısmında e, etkinlik günü yaka kartlarınızı aldığınız zaman yaka kartlarınızda bir Q R kod göreceksiniz. Aynı zamanda e, kaydınızı tamamladığınızda sistem tarafından gönderilmiş olan bir Q R kodunuz olacak mail adresinizde. Buradaki Q R kodunuzu kullanarak ya da Deal Room'un içerisinde kontak sekmesine tıkladığınızda yukarıda My Q R'a tıkladığınız az önce bir Q R kod açıldı. Bu Q R kodların içinde altta görüntüleyebileceğiniz gibi telefon numarası, mail adresi ve web sitesi gibi bilgileriniz mevcut olacak. E, dilerseniz e, tanıştığınız etkinlik alanında herhangi birisine e, kart vizitinizi vermek gibi kontak bilginizi paylaşabilirsiniz. E, Q R'ınızı açtığınızda karşı taraf sizin Q R'ınızı okuttuğunda onun kontak listesine sizin bilginiz erişecek. Yalnız iki tarafın da karşılıklı olarak kontak bilgilerini paylaşması gerekiyor. Yani diyelim ki siz benim Q R kodumu okuttunuz Mehmet Bey. Sizin Q R kodunuzdaki bilgi benim kontak listeme işlemiyor. İki tarafın da okutması gerekiyor. Yine Scan Q R barkod butonuna tıklarsanız eğer karşı tarafın Q R kodunu okutmanız için, e, bir sayfa açılacak, kameranız açılacak. Buradan dilediğiniz kişinin Q R kodunu okuttuğunuz takdirde sistemde bilgileri işleyecek.
Okey. Ama bunu bilgisayardan yapmıyoruz galiba, değil mi? Bunun için özel uygulamalarımız var bildiğim kadarıyla. Hem e, Apple e, Store'da hem de hmm, Google Play'de Deal Room Events adı altında birer uygulama var.
Evet.
O uygulamaları indirip aynı e-mail ile mi giriyoruz, aynı şifreyle mi giriyoruz o uygulamalara da?
Aynı e-mail ve aynı şifreyle, evet.
Ee, burada web sitesinde yaptığımız her şeyi o uygulamalarda yapabiliyor muyuz?
Evet. Burada yapabildiğimiz her şeyi sadece işte bu web sitesinde sol tarafta bir e, menü barı görüyorsunuz. Uygulamada farklı olarak menü barımız sağ tarafta. Bunun dışında herhangi bir farklılığımız yok.
Berfin Hanım, çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Artık bol bol denemek gerekiyor herhalde, değil mi? Ziyaretçi olarak fuara gitmeden önce kaç gün önceden bütün bu denemeleri yapmam gerekiyor?
Evet.
Ne zaman başlamam gerekiyor bu randevuları istemeye şirketlerden?
E, sistemimiz aslında dokuz Ağustos'ta bütün katılımcı ve ziyaretçilere açıldı. O yüzden e, en kısa zamanda ne zaman profilinizi doldurup toplantı davetlerinizi göndermeye başlarsanız sizin için o kadar e, faydalı olacaktır. Çünkü e, katılımcı firmaların da tahmin edersiniz ki sınırsız e, bir e, toplantı alanı olmayacaktır. Onların da toplantı alanları dolmadan, takvimleri dolmadan sizin de davetlerinizi göndermiş olmanız önemli. E, ayrıca bu arada son bir şey de söylemiş olayım. E, sağ tarafta, ekranın sağ tarafında bir Live Support butonu göreceksiniz mavi. Herhangi teknik bir sorununuz, herhangi bir sıkıntınız olursa buradan Live Support'tan e, bizlere ulaşabilirsiniz. Teknik destek için arkadaşlarımız hemen hemen yirmi dört saat ekran başında olacaklar, yardımcı olurlar.
Çok teşekkür ederiz. İyi fuarlar dileriz herkese.
Herkese iyi fuarlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.